Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatü. Ee, Osmanlı'da artık spor tekkelerine ilişkin birazcık bilgi vermeye başlayabiliriz sanırım. Ee, Osmanlı'da spor tekkelerinden bahsedeceğimiz için burası bir tekke, yani tasavvufi eğitimin, manevi eğitimin verildiği kurumlar. Ve bunun için manevi eğitimin standartlarından başlamak istiyorum. Ve tabi buna insan nedir sualinin cevabıyla başlamak gerekiyor. Öncelikli olarak insan eğitimi olduğu için konumuz insan nedir? Ee, insan Kur'an-ı Kerim'de üç vücut ve serbest bir iradeye sahip olan bir varlık olarak tanımlanmış. Hatta kainattaki tek varlık olarak tanımlanmış. Üç vücuda sahip. Ne cinlerde ne meleklerde başka hiçbir varlıkta üçlü bir yapı yok. Nedir bu vücutlar? Hepimizin tanıdığı fizik vücudumuz, ilk yaratılan vücut. Hicr suresinin yirmi altıncı ayet-i kerimesinde biz insanı e, bir hameyn mesnun olan bir e, salsalinden, organik bir balçıktan halk ettik, yarattık diyor Allah Teala. Ve bu fizik vücudun içine Allah Teala birbirine zıt iki kardeş vermiş. Nefs ve ruh. Şems suresinin yedinci ayet-i kerimesinde zikrediliyor ki e, nefse ve onu sevva edene andolsun. Allah Teala bütün insanları e, bir nefsle sevva etmiş, dizayn etmiş. Ve üçüncü olarak Allah Teala bu nefsin zıttı olarak, nefs insanda karanlığın temsilcisidir, afetlerin sahibidir, hastalıkların. Onun zıttı olarak da bizzat kendi ruhundan üfürmüş. Secde suresinin dokuzuncu ayet-i kerimesinde. Ve nefaha fihi ruhi. Ona ruhumdan üfürdüm. Yani Allah Teala bizzat kendi ruhundan üfürmüş. İşte bu üçlü yapıya sahip olan varlığa insan deniyor kainatta. İnsanı da eşref mahlukat yapan şey kainatta bir tek Allah'ın ruhunu taşıyan varlığın insan olması. İşte bu ruh Allah'ın emrindendir. Kur'an-ı Kerim'de öyle zikrediliyor. Allah'ın bütün emirlerini yerine getiren, yasak ettiği hiçbir fiili işlemeyen, e, tamamen nurani bir varlık. Nefsimizin tam zıttı. Nefsimizi dengelemek için Allah Teala veriyor bir cihetiyle. İşte bu üç vücut ve bu üç vücutla birlikte bir de Allah Teala serbest irade veriyor bize. Ruhumuzun ve nefsimizin talepleri arasında seçim yapabilmemiz için. Aslında ruhumuzun diyorum ama ruh bize ait değil. Ruh sadece bir emanet. Allah Teala'dan gelmiş ve Allah Teala'ya tekrar geri dönecek. Bizi esas temsil eden vücudumuz, mükellefiyetin sahibi olan nefs oluyor burada. Tabii fizik vücutla birlikte. Ee, ve bu standartlar dahilinde baktığımız zaman işte manevi eğitim bu üç bedeni kapsayan bir eğitim.
Ee, İslam kelimesi Arapça teslim demek. Yani bir şeyi ait olduğu yere koymak, sahibine iade etmek manasına geliyor. İşte İslam bir insanın ruhunu, fizik vücudunu ve nefsini Allah'a teslim etmesinin adı. Ve tabi bunları teslim ettikten sonra iradesini de Allah'a teslim ederek Allah'a köle olma noktasına ulaşmaya verilen Arapça isim. Yani kainatta ilk insandan beri, Hazreti Adem'den beri bu manevi tekamül sistemi aynı şekilde sürüyor. Çünkü ilk insan Hazreti Adem de üç vücut ve serbest iradeyle yaratıldı. Yaratılacak son insan da aynı standartların sahibi olacak. Buna Hanif fıtratı deniyor Kur'an-ı Kerim'de. İşte spor tekkelerimizdeki manevi eğitim de bu vücutları Allah Teala'ya tekrar teslim etmeye, yani ruhu, fizik vücudu, nefsi ve iradeyi Allah Teala'ya teslim etmeye dayalı bir eğitim sistematiği. Ve bunları Allah Teala'ya teslim etmeye Kur'an-ı Kerim'de ahtallahi deniyor. Allah'ın ahdi diye. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de bütün insanlardan ezelde bu vücutlarını Allah Teala'ya teslim edeceğine dair yeminler aldığını zikrediyor. Hani halk arasında bir söz vardır. Hep ne zamandan beri Müslümansınız diye sordukları zaman kalübeladan beri Müslümanız deriz. Ee, nedir peki bu kalübeladan beri Müslüman olmak? Araf suresinin yüz yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde zikrediliyor. Allah Teala diyor ki siz biz bundan gafildik dersiniz diye diyor. O gün Adem'in sırtından bütün zürriyetini çıkardık. Yani bütün insanlığı Allah Teala huzurunda toplamış ve dedik ki elesti bir rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Dediler ki kalü bela, evet e, sen bizim Rabbimizsin. İşte Allah Teala'ya biz o gün e, Kalü Bela günü olarak zikredilen ezeldeki o günde bütün insanlar bu üç vücudumuzu ve irademizi Allah Teala'ya teslim edeceğimize dair yeminler vermişiz. Osmanlı zamanında bu üç bedenimizi Allah'a teslim edeceğimize dair olan yeminlerimize misak-ı sülasi deniyor. Yani üçlü yemin. Her bir bedenimiz için ayrı bir yemin. Ve Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bu yeminleri bize tekrardan hatırlatıyor. Aslında bütün kutsal kitaplar ezeldeki o Kalübela günündeki merasimde verdiğimiz yeminleri bize hatırlatmak ve bu yeminlerin nasıl gerçekleştirileceği hususunda birer yol gösterici reçete olarak, rehber olarak indiriliyor. Kutsal kitapların da amacı aslında manevi tekamül bu cihetiyle. Asli muhtevası, asli manası. Ve Allah Teala bu yeminleri Kur'an-ı Kerim'de detaylı bir şekilde veriyor. Kısaca zikretmek gerekirse Allah Teala bütün insanların fizik vücutlarını şeytana kul etmekten kurtarıp Allah'a kul edeceklerine dair bir ahd almış. Yasin suresinin altmış ve altmış birinci ayetlerinde. Ey Ademoğulları, ben sizden şeytana kul olmayacağınız ve bana kul olacağınıza dair ahd almadım mı? İşte bu sırat-ı mustakim üstünde bulunmaktır diyor Allah Teala.
Yasin suresinin altmış ve altmış birinci ayetlerinde. Bunun yanında Allah Teala bütün insanların nefslerinden tezkiye olacaklarına dair bir yemin almış. Yani temizleneceklerine dair, nefsi, nefsin kalbindeki hastalıkların temizleneceğine dair. Müddessir suresinin otuz sekiz, otuz dokuz ve kırkıncı ayetlerinde zikrediliyor. Deniyor ki bütün nefsler iktisap ettikleri sebebiyle rehinedir. Yani cehennemliktir. Yemin sahipleri hariç onlar cennettedir. İşte bütün insanlardan Allah Teala bir yemin almış. Bu yeminin muhtevası da Şems e, yemini Allah Teala açıklıyor. Kim diyor yemini yerine getirirse o cennete gider. E, kim de diyor yeminlerini yerine getirmeyenlerin hepsi de rehinedir diyor. Cehennemliktir diyor. Ve yemini Allah Teala Şems suresinde açıklıyor. Diyor ki nefse e, biz insanı bir nefsle dizayn ettik. Şems suresinin yedinci ayet-i kerimesinde sekizde devam ediyor. Biz diyor ona fücurumuzu ve takvamızı ilham ettik. Pozitif ve negatif ilhamlar. Allah'tan ve şeytandan gelen ilhamlar. Ve dokuzuncu ayet-i kerimede diyor ki kadefla men zeka. Kim o nefsi tezkiye ederse o felaha erer. Ve onda bitiriyor konuyu. Kim de diyor kusurlarını gizlerse o hüsrana düşer. İşte bir insanın nefsini tezkiye edilmesi bu şekilde insanın üzerine farz kılınıyor ve Allah Teala bu konuda ezelde bir yemin almış. Ve üçüncü yemini insanın üçüncü vücudu olan ruhuna alan, daha doğrusu insana ait bir vücut olmayan ancak emanet olarak insana verilen o ruha ait olan yeminse Rad suresinin yirmi, yirmi bir, yirmi ikinci ayetlerinde zikrediliyor. Allah Teala buyuruyor ki Rad suresinin yirminci ayet-i kerimesinde Ellezine yufune bi ahdallahi, onlar Allah ile olan ahdlerini yerine getirirler. Ve la yenkudunel misak, misaklarını bozmazlar. Allah Teala bir sonraki ayet-i kerimede Rad suresinin yirmi birinci ayet-i kerimesinde ise e, misakın ne olduğunu açıklıyor. Diyor ki vellezine sa e, ve vellezine yasulune ma emerallahu bihi en yusale. Onlar Allah'ın ulaştırılmasını emrettiği şeyi ona ulaştırırlar. Yani ruhlarını Allah'a ulaştırırlar. Ve Rad yirmi ikide konuyu sonuca bağlıyor. Vellezine sabir ibtiga ve çerabbihum. Onlar Rablerinin veçhini, Allah'ın zatını dileyenlerdir. Allah'ın zatına ulaşmayı dileyenlerdir ve Allah'ın zatını görmeyi dileyenlerdir. İşte Allah Teala üç ayrı bedenimizden üç ayrı yemin almış. Ve bu yeminlerin ötesinde bir de ahd vermiş Allah Teala bütün insanlardan e, iradelerinizi de bana teslim ederek bana köle olun diye, buna da ahdallahi deniyor.
İşte Osmanlı'daki spor tekkelerimizde uygulanan manevi sistem tamamen bu yeminleri yerine getirmeye dayalı. Yani bir insanın nefsindeki hastalıkları temizlemesine paralel olarak ruhunu Allah Teala'nın zatına ulaştırması ve buna paralel olarak da fizik vücudunu şeytana kul etmekten kurtarıp Allah'a kul eder hale getirmesi. Bu yeminlerin yerine getirilmesi çıraklık, kalfalık ve ustalık olmak üzere üç ayrı seviyede e, tahakkuk ettiriliyor. Eğitimin başlaması bir insanın kalben Allah'a ulaşmayı dileyip oradaki mürşide tabi olmasıyla gerçekleşiyor. Çünkü hem nefsin tezkiye edilmesi için mutlaka bir mürşide tabi olmak gerekiyor. Nasıl beden hastalıklarının doktoru varsa nefs hastalıklarının da doktoru var. Aynı zamanda nefsin tezkiye olması demek ruhun Allah'a ulaşmasının ön koşulunu oluşturuyor. Nefs tezkiye olduğu takdirde ruh Allah'ın zatına doğru yola çıkabiliyor ve Allah'ın zatına ulaşabiliyor gök katlarını aşarak. İşte Fatır suresinin on sekizinci ayet-i kerimesinde Allah Teala konuyu açıklıyor. Ve men tezekka fe innemâ yetezekka li nefsi ve ilallahil masir. Kim tezkiye olursa, nefsini temizlerse bunu sadece kendi nefsi için yapar ve varış Allah'adır. Yani nefs tezkiyesiyle birlikte ruh Allah Teala'nın zatına ulaşıyor. Ve kişi kalben Allah'a ulaşmayı dilemesi halinde bu süreç başlıyor. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allah'a ulaşmayı dilemek manevi tekamülün anahtarı olarak veriliyor. Kim diyor kalben Allah'a ulaşmayı dilerse Allah Teala o kişiyi Allah kendisine ulaştırır buyuruyor Şura suresinin on üçüncü ayet-i kerimesinde. İşte bir insan Allah'a ulaşmak maksadıyla bu taleple bir mürşidi kamile tabi olduğu zaman kişinin ruhu vücudundan ayrılarak Allah'a doğru yola çıkıyor ve manevi eğitimin ilk aşaması başlıyor. Kişi ne zaman nefsi tezkiyeye ulaşırsa, yani nefsindeki hastalıkların yarısını, yarıdan fazlasını temizleme noktasına ulaşırsa ruh Allah'ın zatına ulaşıyor ve ruhun misakı yerine getiriliyor. Bu çıraklık eğitiminin tamamlanmasını ifade ediyor. Kişi daha sonra fizik vücudunu Allah'a teslim ediyor. Şeytana kul etmekten kurtarıp Allah'a kul ediyor. Bu fizik vücudun ahdinin yerine getirilmesi oluyor ki buna esas pehlivan öfkelendiği zaman öfkesini yutandır hadisi şerifi ne tekabül eden nokta fizik vücudun ahdidir. İşte bu hadisi şerifteki pehlivan olma noktası fizik vücut teslimiyle tahakkuk ediyor kalfalık evresi içinde. Ve kişinin daimi zikre ulaşmasıyla nefsindeki bütün hastalıkları temizlemesiyle E, kişi nefs teslimine ulaşıyor ve bu da kalfalık eğitiminin sonucunda ustalık seviyesinde gerçekleşiyor. Görüldüğü üzere üç ayrı yemin üç ayrı seviyede gerçekleşiyor. Yani çıraklık eğitimi ruhun Allah'a ulaştırılması için bir seviye, kalfalık eğitimi fizik vücudun Allah'a teslimi ve akabinde kişinin daimi zikre ulaşmasıyla, nefsini teslim etmesiyle birlikte de ustalık e, icazeti alınıyor. Ve bunun ötesinde kişi iradesini Allah'a teslim ettiği zamansa o kişiye bizzat mürşidi kamillik, yani başkalarını irşad etme yetkisi veriliyor. İşte Osmanlı'daki spor tekkelerimizde uygulanan manevi eğitimin ana hatlarıyla geçen hadisesi bu. Yani ezelde Allah'a verilen bütün kutsal kitapların aslında indirilme sebebi olan, insanı cennet ve dünya saadetine ulaştıracak olan, insanları cennetlere ulaştıran ve dünyada mutlu olmayı sağlayan farz emirlerin yerine getirilmesi, kişinin insanı kamil olma öğretisi. Bu konuyu ileride birazcık daha detaylandırarak açacağız inşallah. Ee, hepinize beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.